Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surfers oynuyoruz. İlk başta klasik karakterlerimizi göstereceğiz.
Aynen.
Dur. İlk başta Elba var. Gördüğünüz gibi tabii ki kostümü de var.
Elba. Alba. Jackie. <laughs> Jackie.
Okunuşunu söyleyeyim ben. Jake.
Jake.
Kendisi oyun ilk karakteri. Tricky.
Tricky.
Tricky çok efsane bir karakter.
Aynen.
Çok jimnastik kızı gibi ya.
Aynen, bu çok güzel, beğendim bayağı.
Ama bu kostümde biraz sapıklıklar var.
Olabilir, normal. Şimdi diğerine bakalım. Frank.
Fresh. Çekirdek tayfadan <laughs> Lucky var.
Fazla sevmiyorum.
Çok da güzel değil. Tugboat.
Tugboat.
Çok tatlı.
Aynen.
Frank var.
Frank.
Hacker gibi aynı. Alba gördüğünüz zaten.
Bunu da sevmiştik.
Hugo.
Hugo. En sevdiğim karakteri şimdi göstereceğiz.
Julian.
Jolie. Çok bayağı güzel.
Ama benim en sevdiğim karakter değil. Nikolay var ve
Aa, ben de bunu çok seviyorum, evet.
Evet.
Tankbot var.
Bir çekecektim ya.
Şu çok güzel bence.
Nikolay.
Evet.
Çok güzel, evet.
Hadi Muhammed, oyna başlayalım.
Arkadaşlar, şu an ben anahtarlarımı biriktiriyorum. Çünkü en sevdiğim karakter Harumi'yi alacağım.
Ay, aynı anime kız gibi ya. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Tokyo.
Bakar mısınız?
Japonyalı. Bu kostümü çok hoşuma gitti. Miau.
Bu nasıl yok.
Kostümün adı da. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ben Nikolay ile oynayacağım. Herkes sıra sıra oynuyor.
Evet. İkiyim ben de.
Ekip yanımızda.
Evet.
Evet. Bir ekibimiz eksik.
Hop hop. <laughs> Oyun çok hoşuma gidiyor. Çok hoş.
Sıra sıra oynayacağız.
Evet, oynayacağız söyledik ya.
Aa, bu
Oha, altının içine gitmiş Satürn. O bu ne? Çok nadir.
soru işareti.
Çift zıplama.
Çift atla atla. Ah, hep atla.
Oo!
Aa,
Böyle zıplayınca yine zıplama şeyine basabiliyorsun.
Wow. Beğendim bu özelliği.
Kendisi çok nadir.
bir de evet.
Aynen.
Bazen çift para, rastgele rastgele hoverboard falan. Hoverboardlarımı da göstereceğim. Yine nadir şeyden çıktı.
<laughs>
Bu nasıl şans? Çift zıplama.
Bir de kaykayın yanında kardeş. Hadi bakalım.
Çok hoş.
Evet, çok güzel bir şey hem de.
Wank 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 wank. Hoşunuza gittiyse oyun. Oyun adı Subway Surfers. Bilmeyen yoktur herhalde.
Yani sen belki bilmeyen yoktur çünkü
Dünyanın en çok indirilen oyunu 1 milyar yok. O Play Store'da gösterilmiyor ama 2 milyar oynanmayı geçti.
Evet.
aynen. Aynen.
Bravo işte. Subway Surfers'ın yapımcısı Tebrik ediyorum.
Hı hı.
Nasıl bu kadar yaptın ya? Ama 8 yıllık oyun.
Hı hı. Evet.
Aynen bayağı var. Küçüklükten beri oynuyorduk biz bunu.
Küçüklükten beri oynuyorduk. Aa, küçükken oynadığımız oyunlar olacak bir sonraki videomuz. Küçükken oynadığımız oyunlar.
Aynen. Biz değerlendiririz. Shadow Fight falan vardı. Onlar neyse diğer videoda konuşuruz. Eğer o videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar sesim çok değişik çıkıyor ya.
Mesela eskiden oynadığımız oyunlardan birisi Shadow Fight. Birisi ise Sütaş.
Söylemeyelim. Bunu söylemiyoruz.
Dur bir tane söyleyeyim. Sütaş. Sütaş. Ah, öldüm.
Tam sıra.
Dur.
Arkadaşlar o dediğimiz oyunu ise yarın atacağız.
Ah. Ne yaptık? Ama günde 5 tane video sözümüzü tutacağız değil mi?
Evet. Ama tabii bugün çekmiyoruz o videoyu. <coughs> Belki bugün çekeriz, yarın atarız.
Evet, sıra Elif'te.
Evet.
Ben bu benim güzel kızımla oynayacağım.
Jolien.
Evet. Bayağı güzel. Tam istediğim bir kız tipi. Hadi bakalım.
Kendisi Hollandalı.
Şu an tablet bana çok büyük geliyor telefonla oynadığımız için.
Ah.
<laughs> Arkadaşlar. <coughs>
Ölünce başka kişiye geçiyor, haberin olsun.
Biliyorum.
Mesela sen şimdi ölseydin hemen ekipten kardeşim Bilo'ya geçerdi.
Evet.
Hatta ben de bu kızın bu kız var ya, işte bunun kaykayı var.
Hı.
Çiçekçi şey. Oo, atla. Satürnleri toplayalım.
Evet.
Satürnlerle karakter falan alıyoruz. Hoş bir oyun.
Tavsiye ederim.
Aa, kutu.
Surf yazarsanız çıkar. Ücretsiz bir oyun.
<coughs> Şu an. Ya arkadaşlar bu gibi böyle olmasından nefret ediyorum. Onu yüzden ne diyeceksin?
Aa, soru işareti.
Hadi alalım. Ne çıktı?
Oo, oo.
Oo.
Bende olan kaykaylardan birisi çıktı. Kahraman kaykayı diye geçiyor.
Oy oy. Ölmedik tabii ki de. Ya arkadaşlar ya o kadar oynuyorum ve daha 99 tane şeyimiz olmuş. Paramız mı elmas mıydı bu?
Daha yeni yüzü geçtin.
Evet. Kaç?
Ya bir sonra yarın çekeceğimiz eskiden oynadığımız oyunlarda bir oyun daha söyleyeyim size.
Ya Moğol ablalar söyleme bence, aramızda kalsın. Ya birazcık meraklansınlar.
Dur, sonuncuyu da söylüyorum. Sonuncumuz ise Bombeç.
Evet arkadaşlar, şu an daha söyleme. <laughs> Muhammed azıcık sırrımız kalsın. Ya o şeyi alamadım. Soru işaretini keşke alsaydım.
Ama bu da, o da çok iyi çünkü.
Ama şu an bayağı bir şeyimiz var.
O Frank'e geçiyorsun.
Geçeceğim onu da. Aha yine soru işareti. Bak çok iyi. Bunlar çok iyi. Yine bir tane kaygan verdi.
Rastgele şey çıktı. Aa, bu kızın kaykayı çıktı.
Aa çiçek. Arkadaşlar gitti yeniden. <laughs> Çarptım çünkü.
Çiçekçi kaykayı.
Güzel.
Arkadaşlar reklam izleyip de birazcık bir şeyler alabiliyorsunuz.
Ay ölecektim sonra.
Vallahi öyle sen rekor kırdın. Ama kıramadın.
Nereye mı kırdın?
Ha, benim skorum
<laughs> Nazar değdi.
300 bindi. Şimdi kutuyu açalım. Kötü.
Sprey çıktı.
Sevmedim. Gıcık. Hadi. Ah! Ah! Hadi bakalım. Sen seç bakalım. İstediğin karakteri.
Ben yok.
Tankbot.
Eskiden.
Eskiden Tankbot'la ne oynardık be.
Eskiden vardı.
Eskilerin gözü yaşlı.
<laughs>
Oldu.
Bu da son elimiz. Bundan sonra video bitiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle videoları kısa yapmayı düşünüyoruz. Ondan sonra da nereden bilelim, belki şey hazırlarız.
Hoppa.
Onun adı neydi?
Evet.
Küçükken oynadığımız oyunları hazırlarız belki.
Evet, hazırlayacağız da. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Geldi.
Abone olup like atmayı.
Like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın.
10.000 abonede yüzüm gösteriliyor.
Ve evet, bir hatırlatma yapıyoruz yine. Ne demiştik biz? İstediğiniz oyunları yoruma yazın. Oynarız biz.
Evet, tabii ki de oynarız.
Ve istediğiniz video tarzları.
Evet.
Tabii ki de gerçek hayatta da olacak ama ben tabii ki de <laughs> ne yapacağım, yüzümü göstermeyeceğim. Bay bay.
Evet. Bay bay.